Merhaba sevgili gençler. Bugünkü sorumuz 2016 yılının YGS sorusu. Benzer sorular malumunuz KPSS'de de çıkıyor. Şimdi sorumuza hızlı bir şekilde göz atalım. Karekök 12, karekök 27 artı 1 karekök 3. Ben şimdi 12'yi görüyorum. Karekök 27'yi görüyorum. Karekök 3. Yani şu sayıları olabilecek en küçük şekilde yazabilir miyim? Yani biz buna A kök B şeklinde yazma diyoruz. Ben karekök 12'yi A kök B şeklinde nasıl yazarım? 12 hangi iki sayının tam kare çarpımıdır? 4 ile 13. Biliyorsunuz 4 tam kare bir sayı ne demek? Yani kök dışına rahatlıkla çıkabilen bir sayı. 2 karekök 3. Peki karekök 27'ye bakalım. 27 9 çarpı 3'ün çarpımı. 9'u karekök dışına 3 olarak çıkartıyorum. Ve 3 karekök 3. Şimdi dikkat edin, hepsinde karekök 3. Ben bunları kök dışına çıkılmış halini yazıyorum. Karekök 12 gördüğüm yerine yazıyorum. 2 karekök 3. Karekök 27 gördüğüm yere 3 karekök 3 artı 1 bölü kök 3. Bunu iki şekilde yapabilirim. Birincisi, tıpkı herhangi bir kesri bileşik kesre çeviriyormuş gibi çapraz çarparım. Ya da geleneksel yöntemi kullanır. Paydasına 1 derim. Bunu kök 3 ile genişletirim. Buna dokunmam. Şimdi bu yöntemle herkesin rahatlıkla anlayabildiği için bu yöntemi yapıyorum. Mümkün mertebe kısaltmaları kullanmıyorum. Herkes anlayabilsin diye. Yukarıyı 2 karekök 3 şeklinde bıraktım. Aşağıya bakın gençler. 3 karekök 3. Şuna dikkat edin. 3 kök 3 ile kök 3'ü çarpıyorum. 3'ü aynen bırakıyorum. Kök 3 ile kök 3'ün çarpılması demek. Yani kök A ile kök A'nın çarpımı neydi? Şu A'lar birbirini götürüyordu. A olarak kalıyordu. 3'ü aynen yazdım. Peki buradaki kökler birbirini götürür mü? Evet. Ne oldu burası? 3. Artık ortak payda da yazıyorum. Burası 1. Şurası da karekök 3. Şunu zaten görebiliyoruz değil mi? 3 kere 3 9, 9 bir daha 10 bölü karekök 3. Yukarıda da 2 karekök 3 var. Şimdi düzenleme yapalım. Ne yapıyorum? Birinciyi aynen yazdım. İkinci ifademi ters çevirdim. Yani şu oldu. 2 karekök 3 çarpı karekök 3 bölü 10 haline geldi bu işlemim. Peki buradaki kökler birbirini götürdü mü? Evet. Yani işlemim 2 çarpı 3 bölü 10 oldu. Burada da ne yaptık? 2 kere 3 6 bölü 10'dan.
Her ikisini 2 ile sadeleştiririm. 3 bölü 5 ya da burada hemen en başında ne yaparım? 2 ile sadeleştiririm. 5 derim. Bu birinci yöntemim. Herkesin rahatlıkla yapabileceği bir yöntem. İkinci yöntemim ise biraz daha kolay bir yöntem ama bunu yapabilmek için matematikte biraz pratik kazanmış olmak gerekiyor. Herkesin görebileceği bir yöntem değil. Şimdi onunla devam ediyoruz. İkinci yöntemim de şu. Hiçbir şekilde köklere dokunmuyorum. Bu arada kendimi çok çizmişim. Köklere dokunmuyorum. Hemen paydaya bakıyorum. Birinciye aynen yazdım karekök 12. Paydada da ne yapıyorum? Çarpıyorum, topluyorum. Yani tam sayılı kesrin bileşik kesre çevrilmesini düşünün. Çarp, burası topla. Yani neyle neyi çarpıyorum ve neden bunu yapıyorum? Çünkü gençler ben karekök 27 ile karekök 3'e baktığım zaman 3 ve 27. 27 3'ün katı mı? Evet. Yani hani matematikle haşır neşir olanlar ne yapıyordu? Biz ikigiller, üçgiller diyorduk ya. İşte burada üçgiller ailesini görüyorum. 3 ve 27'yi görünce. Yani ben karekök 3 ile karekök 27'yi çarparsam karekök 81 elde edeceğimi biliyorum. Ve karekök 81'in de 9 olarak dışarıya çıktığını biliyorum. Bildiğim için bu ifadeyi yaptım. Şimdi 27 ile 3'ü çarptım, karekök 81. Karekök 81'i 9 olarak çıkardım. Burada artık ne var? 9 artı 1 bölü karekök 3. İşte bu kadar. Şimdi şurayı da kısaltarım hemen. 9 artı 1'e 10 diyorum. Peki benim elde ettiğim sonuç artık burada nedir? Karekök 12'nin 10 bölü kök 3'e bölümü. Yani burada birinciyi aynen yazıyorum. İkinciyi ters çeviriyorum. Bu mantıkla yaptığım zaman karekök 12 çarpı karekök 3 bölü 10'dur. 12 ile karekök 3'ü çarptığım zaman karekök 36 bölü 10. Karekök 36 tam kare bir sayıdır ve 6 olarak dışarı çıkar. 6 bölü 10. Bu da 2 ile sadeleşir. 3 bölü 5. Evet sevgili gençler, ister birinci yöntemi ister ikinci yöntemi kullanalım. Sorumuzu bu şekilde çözebiliriz.